Sana emanettir yoldaşım. Bir karıcık da ben oldum.
Hey Osmancık, dertlenmiş görürüm seni. Nedendir?
Derdim yoktur.
Doğrudur. Derdin yok, öfken var. Sanırım bundandır. Geçen kışbaşı Bilecik Tekfuru Aleyates'e kayı armağanlarını Allah rahmet eylesin Aykut Alp sunmuştu. En yaşlımız oydu. Aktemur'un dediği söz onundur. Aykut Alp yeri cennet. Döndüğü zaman da Allah bana gelecek yılı göstermesin dediydi. Tuttu duası. Yöremizdeki tekfurların içinde bize tek Alyates düşmanlık etmez. Yaylaya çıktığımızda söğüdü basmaz, emanetlerimizi korur.
Bu yağlar, ballar, peynirler, kilimler ve halılar ve postlar bunun borcudur. Bunun bacıdır. Kayı baç vermemeli Osmancık. Osmancık, Oğuz baç vermemeli. Bu yağlar, ballar, peynirler, kilimler, halılar, postlar onun baçıdır. Kayı baç verme Osmancık, vermemeli. Oğuz baç vermemeli Osmancık. Baç vermemeli. Tez ol Osmancık.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Hoş geldin Osmancık.
Hoş bulduk.
Bana Kumral Abdal derler, buyur.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şeyhi görmek dilerim.
Haber ver şeyhime Kumral Abdal. Buyur dinlen. Şöyle buyur.
Hemen görüşmek dilerim.
Hele buyur sen bakalım. Şeyhim ne der? Sonra yol yorgunusun, biraz istirahat et. Buyur. Otur dinlen.
Yorgun değilim.
Bunlar nedir?
Bizans ve Selçuk sikkeleridir.
Gördüm. Neye diye sorarım.
Konuk dardaysa alsın diyedir. İsteme utancına düşürmemek içindir. Şeyhim o utancın vebalinden kaçınır.
Ne oldu, ne dedi?
Hoş gelmiş dedi. Dinlensin, dilediği kadar kalsın dedi.
Hemen görmek, görüşmek isterdim.
Söyledim Osmancık, şeyhim Edebalı vakti değil diyor.
Buyur dinlen. Süt, ayran ne dilersen getirsinler. Ihlamur, tarçın kaynatsınlar. Bazlama yapsınlar. Alma kurusu börtürsünler. Hmm. Demek ancak şeyhimi görmek istersin. Bir hal mi oldu Osmancık? Bana çıtlatmaz mısın?
Eh, madem öyle ben de vakti gelene dek beklerim şeyhini.
Bin yaşa Osmancık. Ben birazdan gelirim.
Buyur bey. Güllüpınar suyundandır. Güllüpınar suyu çok şifalıdır.
Şu bahçedeki kız kimdir?
Malhune Hatun'dur Osmancık, Şeyhim Edebalı'nın kızı. Ha, bak Osmancık, bunlar da şeyhimin oğullarıdır. Bu Mahmut'tur, bu da Turgut'tur.
Malhun Hatun.